God of War dizisi baştan çekiliyor. Marvel Spider-Man ikinin de P C çıkışı duyuruldu. Herkese selamlar. God of War dizisi hakkında yeni gelişmeler ve Marvel Spider-Man ikinin açıklanan P C çıkış tarihi ile birlikte D L C açıklamasına değineceğim. Hazırsanız başlayalım. God of War dizisinin yapımcılarının ayrılmasının ardından projenin sıfırdan başlayacağı belirtiliyor. İlk sezon için birkaç senaryo yazdığı söylenen dizi sorumlusu Rafe Judkins ile baş yapımcılar Hawk Ostby ve Mark Fergus diziden ayrılan isimler arasında yer alıyor. Dizinin bazı sahneleri çekilmiş durumda. İlk sezonun kaç bölümüne kadar çekildiği bilinmiyor ancak elle tutulur sahneler çekilmiş. Yapımcı şirketler Sony Pictures ve Amazon. Burada Sony zaten var olacak ancak Amazon başa getirdiği kişinin projelerinin genelde beğenilmediği söyleniyor. Örneğin bir kitabın filmini yaptığında ortaya başarısız bir iş çıkarıyormuş. Çekilen sahneler beğenilmiş olsa da dizinin iptal edilip yeniden yazılması için ısrar eden kişi God of War iki bin on sekizin başındaki Cory Barlog'muş. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü dizi iptal edilme sürecindeyken Barlog bir retweet atarak birincil direktifi destekleyeceğiz ve bu konu burada kapanıyor diye belirtmiş. Bu dizinin oyundaki hikayeden sapmış olduğunu ve Barlog'un temellere sadık kalınmadığı için müdahale ederek dizinin tekrar yazılmasını istediğini gösteriyor. Bu olabilir ancak tamamen emin değilim. Dizinin iki bin on sekizde çıkan God of War'u anlatacağı söyleniyor. Dizide hikayeyi tıpatıp yansıtamayacaklarına göre bence dizinin Kratos'un baba olmadan öncesini anlatacağını ve öyle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin on sekizde çıkan God of War'da Kratos'un Faye ile tanışması herhangi bir sahne ile gösterilmedi. Ve bununla birlikte dizide Faye'in devlerle bağlantısına değinebilirler veya Kratos'un İskandinav mitolojisine yolculuğunu güzel bir şekilde anlatabilirler ki bu benim beklentimi karşılayacak bir şey olur. Ayrıca Yunan mitolojisini anlatan God of War oyunlarının yeniden yapımlarıyla ilgili de bir haber var ama onu da kanaldaki diğer videomda anlatmıştım. İsterseniz o videoyu izleyerek ondan haberdar olabilirsiniz. Yorumlara linkini ekleyeceğim. Ancak henüz çekilmeye hazır bir senaryosu bile olmayan bir dizi için üç yıl daha bekleyebilir miyiz diye düşünüyorum ama uzun uzun düşünerek zamanı çöpe atmak istemiyorum. İsterseniz bir diğer haberimize geçelim ama devam etmeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yüz aboneye ulaşmaya az kaldı. Marvel Spider-Man ikinin P C çıkış tarihi belli oldu. Bu haberi heyecanla bekleyen P C oyuncuları olacaktır. O yüzden hemen tarihe geçelim. Insomniac Games Marvel Spider-Man ikinin otuz Ocak iki bin yirmi beşte Steam ve Epic Games üzerinde P C için piyasa sürüleceğini duyurdu. Bu haber P C'de ikinci oyunu bekleyenler için iyi bir şey ancak ikinci oyunu halihazırda konsolda oynamış ve D L C yani yeni hikaye içeriği bekleyenler için kötü haber. Çünkü P C'ye çıkış yapacak olan konsol oyunlarının hepsi tam sürüm olarak piyasa sürülüyor ve daha sonrasında D L C geldiğini de görmedim. Buradan yapacağına ekstra kar amacıyla P C'ye konsol oyun çıkardığını anlayabilirsiniz. Neyse bunu geçelim. Belki D L C gelebilir de diyemem. Çünkü oyunun yapımcısı Insomniac Games oyuna herhangi bir D L C planı olmadığını açıkladı. Yani yeni hikaye içeriğinin gelmeyeceği kesinleşti. Marvel Spider-Man ikiye D L C gelebilir diye bir video yapmıştım. Orada üç tane D L C'nin geleceğini söylemiştim. Birincisi Venom, ikincisi Beetle, üçüncüsü ise Carnage D L C olacak demiştim. Bu D L C'leri artık farklı bir oyunda toplayabilirler diye düşünüyorum. Nedeni ise Insomniac Games'in bir Venom oyunu yapacağına dair birçok söylenti olması. Benim düşüncem Venom oyununda Venom'a karşı dişe diş bir düşman gerekli ve burada da Carnage devreye giriyor. Beetle ise yan karakter olarak eklenebilir. Beetle konusunda pek bir şey düşünemiyorum. O yüzden bunu size bırakıyorum. Evet, God of War dizisi baştan yazıyor ve Kratos'u farklı bir projede görebilmemiz için üç yıl daha bekleyebiliriz gibi görünüyor. Spider-Man ikiye olan D L C beklentilerimiz suya düştü. Venom uzaktan el sallıyor ama P C oyuncular Spider'ın gelişine mutlu, ancak M J değişmiş ve oyunda Türkçe dil desteği bulunmuyor. Oyun dünyasında bulduğum haberler böyleydi. Eklemek istediklerinizi yorumlarda belirtin. Her zaman olduğu gibi tek tek cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca bu tarz içeriklerin daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.